Şimdi dünyada sağ ve sol temel olarak böyle. Çok da detayına girmeyelim. Temel olarak böyle. Eşitliğe inanıyorsan solsun. Fırsat eşitliğine, yani aslında eşitsizliğe inanıyorsan sağsın. Negatif özgürlüğe inanıyorsan sağsın. Pozitif özgürlüğe inanıyorsan solsun. Pozitif haklar, işte L G B T hakları. Negatif haklar, işte teşebbüs hürriyeti gibi. Özgürlük aslında bağlamında. Realizm, realist bir dış politika. Liberalizm, liberal bir institutionalist bir dış politika. Minarşizm, sınırlı bir devlet. Onun karşısında da e, bürokratik atalet, büyük hantal bir devlet yapısı. Serbest piyasa, müdahaleli, Keynesyenizm, neoliberalizm, neo-Keynesyenizm dediğimiz şeylerin hepsi bugün sizin vahşi kapitalizm dediğiniz şeyler soldur. Çünkü müdahalelidir. Serbest piyasada müdahale olmaz. Mesela Taliban ya da Nazilerde serbest piyasa daha fazla var. O yüzden sağlar. Ama mesela Avrupa Birliği'nde müdahale olduğu için aslında sol. Siz ama onu vahşi kapitalizm falan filan zannediyorsunuz. Hadi Avrupa'da e, refah devleti kavramı üstünden okunuyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetimi de işte onun için sol. Given norm, aktarılmış normlar, oluşturulmuş normlar nedir? Ben kendimi e, ne erkek ne kadın olarak görüyorum. Şu an erkeğim, yarın öbür gün kadınım. Bu pozitif özgürlük ve pozitif haklarla alakalı mevzu değil. Yani negatif ayrımcılık, pozitif ayrımcılık dikotomisinden bahsetmiyorum. Başka bir şeyden bahsediyorum. Mesela aktarılmış norm nedir? Örnek. Din. Aktarılmış. Dolayısıyla ahlak ilkesini buna inşa ediyorum. E, vatanperverlik. Aile. Bunlar senin oluşturduğun şeyler değil. Sana aktarılmış olanlar. Dolayısıyla bu aktarılmış normlar üzerinden ahlakı kodluyorum. Bununla tutarlıysa ahlaklıyım. Bununla tutarsızsa ahlaksızım. Sağ buna inanır. Sol hayır diyor. Oluşturulmuş normlar. Ben kendim oluşturuyorum. Bana göre iyi bir insan olmak için işte bol bol sevişmek gerekir. Mesela bunu ben uydurdum. Uyuşturucu kullanıyorum. Bunun herhangi bir sıkıntısı yok. Rekreasyonel drug kullanmak beni sakinleştiriyor ve beni daha medeni bir insan yapıyor. Sağa sola saldırmıyor. Mesela alkol alınca saldırıyorum. Mesela uyuşturucu alınca saldırıyorum. Dolayısıyla bu beni ahlaklı yaptı diyor. Anlatabiliyor muyum? Kendi keyfine göre oluşturulmuş normlar. Bireyin oluşturduğu. Bu bireycilikle, toplumsalcılıkla karıştırılıyor. Yani sağ bireyci mi toplum. Bu onunla alakası yoktur. Toplumsalcı sağda olabilir, bireyci sağda olabilir, toplumsalcı solda olabilir, bireyci solda olabilir. Bu onunla alakalı olan bir şey değil. Müdahaleyi savunuyorsun. Yani diyelim ki komünde yaşıyor. Free sex peşinde. Mesela Paris Komünü. Anlatabiliyor muyum? Ya da hippie trail'e binmiş gelmiş Sultanahmet, oradan demir Tahran'a. Oradan işte Katmandu'ya gidecek. Gibi yani. Anlatabildim mi? Bu da burada böyle dursun.